Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Eyyubiye ilçemizin Altınbaşak İlkokulu'nda sınıf öğretmenliği yapan Nevin Burcu Koç. Şanlıurfa ilimizdeki eğitim sürecine katkı sağlamak ve geleceğimizi şekillendirmek adına bu önemli projede yer aldığım için büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Öncelikle bu projeyi hayata geçiren ve bu başarıya ulaşmamda en büyük destekçimiz olan Sayın Valimize şükranlarımı sunuyorum. Sayın Valimizin öncülüğünde geliştirilen BİGEP projesi, eğitimde fırsat eşitliği yaratmayı ve her öğrencimize en iyi eğitimi sunmayı hedeflemektedir. Bu projeye katılmak, kırsal mahalle öğretmeni olarak bir misyon taşımanın yanı sıra, eğitimde sadece bireysel başarıları değil, toplumsal kalkınmayı da hedefleyen büyük bir sorumluluğa sahip olmayı gerektirmektedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleri bu yolculuğun özünü en iyi şekilde ifade etmektedir. Eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. İşte biz öğretmenler bu bilinçle öğrencilerimizin ufkunu açmak ve onların potansiyelini ortaya çıkarmak için çalışıyoruz. Amacımız öğrencilerimizin milli ve evrensel değerlerle donanmış, geleceğe yön verecek bireyler halinde yetişmeleridir. Çünkü her çocuk kendi ışığını doğru rehberlikle topluma yansıtabilecek bir cevherdir. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli de BİGEP ile aynı vizyonu taşımaktadır. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, milli ve manevi değerleri merkeze alarak çağın ihtiyaçlarına cevap veren bir eğitim anlayışı sunmaktadır. BİGEP'in kırsal mahalleden şehre her çocuğa eşit imkan sunma hedefi bu vizyonun somut bir yansımasıdır. Sayın Valimizin bu tür projelere öncülük etmesi, bizim gibi kırsal mahalle öğretmenlerinin sesinin duyurulabilmesine imkan sağlamaktadır. İnanıyorum ki bu tür projeler sadece eğitimin kalitesini artırmakla kalmayacak, aynı zamanda eşit fırsatlar sunarak öğretmen ve öğrencilerimizin akademik gelişimlerini destekleyecek,
Hayalleriyle şehir merkezindeki çocuklarımızın hayalleri arasında hiçbir fark kalmamaktadır. Bizler biliyoruz ki çocuklarımız bulundukları yerlerden değil, BİGEP'in sağladığı fırsatlardan besleniyorlar. Ayrıca BİGEP her çocuk için eşit miktarda eğitim fırsatı sunmaktadır.
BİGEP sadece öğrencilerimiz için değil, öğretmenlerimiz için de yeni bir heyecan, yeni bir nefes demektir. Biz öğretmenler öncelikle hizmet içi eğitimler, eğitim deneyimleri paylaşımlarıyla gücümüze güç katıyoruz. Mutlu ve donanımlı öğretmenler sadece bilgiyi değil, sevgiyi de büyütüyor sınıflarında. Velilerimiz için de BİGEP birçok şey bahsediyor. Artık veliler sürecin
Olmak istedikleri için, öyle öğretmenlik yaptıkları için buradalar. Onları bir kez daha alkışlıyoruz. Ben bu kapsamlı projede bir de işin perde arkasında asıl çabayı gösteren, bütün bu organizasyonu yöneten geniş bir kadro var. Hem ilde var hem ilçelerimizde var. Vali yardımcımız, kaymakamlarımız, il müdürümüz, proje koordinatörümüz İsmail Bey, yine okul müdürlerimiz, ilçe müdürlerimiz, Ar-Ge'miz, İl Milli Eğitim Müdürlüğü Araştırma Geliştirme Biriminde çalışan eğitimcilerimiz, Ölçme Değerlendirme Birimimiz özellikle, okul müdürlerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimiz ve öğrencilerimiz. Çok büyük bir kadro, çok geniş bir aile, eğitim kadrosu, eğitim ailesi. Büyükşehir Belediyemiz, üniversitemiz, rektörümüz, belediyelerimiz, onlara da destekleri, maddi manevi katkıları ve yanımızda durdukları için ben tekrar teşekkür ediyorum. Onların da bu projeye çok önemli destekleri var. Yine odalarımız, eğitim sendikalarımız ve milletvekillerimiz, Milli Eğitim Bakanımız, Sayın Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız. Onu da açıklayalım. Son iki yılda özellikle gerçekten her dönem eğitimden payımızı aldık il olarak, ancak son iki yılda çok daha fazlasını aldık. İki yılın sonunda yüz elliye yakın okulla ilimizdeki derslik sınıf açığını epey bir tamamladık. Eğer bu yıl ve önümüzdeki yılda planlanan yatırımları alabildiğimiz takdirde ilimizde derslik sınıf ihtiyacı kalmamış olacak. Yani bu denli iyi gidiyoruz. Öğretmen açığımız var mı? Var, ama en azından bir önceki kurada Türkiye genelinde yapılan yirmi bin atamanın beş bini ilimize tahsis edildi. Yine açığımız var. Ücretli öğretmen görevlendirdik. Evet, Urfa'da tamamı Atanmış öğretmenlerimize çalışmak istiyoruz. İnşallah yakın zamanda yapılacak e, yeni atama döneminde de gene önemli sayıda bir öğretmenimizin ilimize atandığını göreceğiz. Bunun da sözünü aldık diyebiliriz. Hem değerli milletvekillerimiz hem efendim bürokratik yoldan bizler bu konuda gerekli girişimleri yaptık ve beklediğimiz sayı bir hayli yüksek. Bu sayı gelirse ücretli öğretmen görevlendirmesi neredeyse hiç ihtiyaç olmayacak ölçüde çok az bir eksikle bu yıl devam edeceğiz. Bunu da bekliyoruz. Ve bu yıla gelirsek bu yıl neler yapacağız? Başarı İzleme Geliştirme Projemiz, maarif modelimiz birlikte harmanlanarak ilimizdeki bu sinerji, dinamizm, coşku, okullarımızdaki hareketlilik, özverili çalışmalar zinciri genişleyerek devam edecek. Ve tekrarlıyorum, ben bu sene ilin valisi olarak bütün öğretmenlerime başarı belgesi vermek istiyorum. Tamamına, eksiksiz. Kaymakamlarımız da öyle. Yani bunun anlamı şudur. Öylesine bir çalışma, bir seferberlik yapacağız ki bu adeta bir eğitim seferberliği olacak ve herkes bu kervana katılarak, destek vererek o seviyede bir gelişimle karşılaşacağız. Şimdiden eğitim öğretim yılının başında bu enerjiyi toplayalım. Ona göre bir yılın başında olduğumuzu bilelim değerli öğretmenlerim. Allah hepinize çalışma gücü, kudreti ve enerjisi versin. Biz her zaman yanınızdayız. Bütün kurumlarımıza sizlerle birlikteyiz. Sınıflardayız, bahçelerdeyiz, okullardayız ve size güveniyoruz. Size desteğimiz sonsuz. Sizi seviyoruz, takdir ediyoruz, takip ediyoruz, izliyoruz ve çalışmamızda verdiğiniz bütün destekler için tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Eğitim, öğretim yılınız hayırlı olsun. Allah yardımcınız olsun diyorum. Saygıyla selamlıyorum.